Edixor da mı yapmış? Yeah!
Olmadı mı?
Abi mısın?
Arkandan geliyor Fulya. <laughs> Ama siktiğimin salak zombisine bakar mısın? Yani Fulya'yı ısıracağına bana kilitlenmiş amına kodumun ghost'u. Ya harekete bak ya. Arkandan geliyor Fulya. Ananı sikeyim.
Oğlum üstüme gel.
Arkadaşlar sıkıntıdayım. Destek. Çok amına koduklarım.
Sıkışırsanız yumruk atın, tamam mı? İtiyor zombileri geri.
Fulya sadece yumrukla başaramayabilirsin. Ve hayatta kaldı lan. 7 tane zombi paramparça ettiğin hayatta kaldı orada. Abi bunlar uçuyor amına kodumun karısı. Siktir git lan.
Yardıma yardım.
Ay yiyorlar beni.
Geldim oraya desteğe. <laughs> Gözüne parmak. Aldın mı silah?
Aldım bu şey aldım, bunu aldım.
Bana tutma istersen.
Tamam.
Abi aç ağzını, aç ağzını.
Ha? Ne ağzı?
Amına koyayım, elimden silah düşürdüm.
Bana niye sıkıyorsun?
Arkadaşlar!
Tuğkan silah alamıyorum.
Yerde kavramayı unutma.
Adam tutuyor.
Geliyorlar.
Şuna vurun, yardım edin.
Amına kodumunun karısı.
Silahı yok.
Destek lazım, destek lazım.
Yardım destek. Abi sana vururum, sana vurursun.
Ay. Beni vurdunuz.
Evet abi seni.
Olsun.
Evet ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok ama içeriden böyle bir küçük de küfür geliyor böyle amına koyacağım.
Arkanda.
Beni vurdunuz.
Evet abi seni.
Olsun.
Evet ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkanda.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama silahımı düşürmedim hiç.
Loot. Evet, evet. Beyler destek. Beyler. Amına koyayım. Çok oynayasım geldi ya. Çok eğlenceli oğlum.
Öldüm.
No way. İşte böyle.
Ben mute'ladım kendimi.
İşte böyle. Hadi Tuğkan askerde aldın mı eğitimini? Hadi koçum. Amına kodumun beyaz yakalısı. Sikik kelini sikeyim seni. Amen.
Çekil be.
Bunu yapmam gerekiyordu, anladın mı?
Lan.
Hadi quit.
Nasıl yapacağız? Nasıl?
Bu ne amına koyayım ya? O. Fulya sadece yumrukla başaramayabilirsin. <laughs> Ne yapıyorsun gerizekalı? Kafana vururum.
Bu da ne böyle? Aman tanrım.
Yeşil kafalı
Şimdi bak.
Çal keke çal!
kim?
Ey lanet olsun pisler, kendinizi sevmeyi bırakın artık. Bir şeylerinizi oynamak zorunda değilsiniz ama...
Allah
<laughs> Amına koyayım bir düz dur.
Ben yokum.
<laughs>
diyor.
Belli oluyor mu?
Ne o?
Memeli, sen memelerini elliyorsun. Ha, kasları.
Ha.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor.
Ağaca tırmanabiliyormuşuz. Gelin bakayım. Şşş. Burada daha başka bir şey yok. Gelin evin içine girelim bir de. Fulya da tırmanmaya çalışıyor, tipe bak ya.
Hapşıracağım. Hayır, lazon at beni.
<laughs> Gerizekalı. Masayı mı çalıyorsun?
Ne bileyim abi, bir şey kalmadı elimde, bunu götüreyim dedim.
Şşş, çekiç ver çekiç. Çatal mı verdim orada? Hayır. Olamaz. Yok değil mi öyle bir şey? Bu hayali. Ha, ödüm koptu lan.
Kanka bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Ay kafası koptu.
<laughs> Gerizekalı.
Lan!
Hadi koçum.
Alttan kaldır.
Dur lan tuttum dur.
Ha.
Ha, ha.
Bak şimdi. Ay oy.
Ananı sikeyim.
Allah! Oha, bu güç ne lan böyle?
Cidden çıkın bir tırmanın.
Yaş kaç abi? 20'lerdeyim.
Toplanma yaptığımdan ayrı geliyormuşum ha.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Yapacağım. Çık, tut beni ne lan zıpla işte. Şuradan tutup ki alamıyor muyuz seni ya?
Gelmişken yardım et şu adam çöplerini topluyor.
Abi yazık garibana vallahi, şuna da atak.
Çok yere.
Kapatın aç. Bu cam mı?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Abi dur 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 dur.
Ananı sikeyim.
Yükle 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 yükle.
Ha?
Kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Koş koş koş.
Al kasayı.
Ananı sikeyim.
Kasayı al.
Amına kodum.
Lan kaçıyor.
Şaka yaptık şaka Mahmut abi.
Koş.
Amına koyayım, daha başlangıcı adamın amına koyarız lan.
Koş.
Bir daha buraya gel.
Yükleyek şeye. Arkandayız kaçın.
Kaç kaç kaç.
Oldu. Arkandayız.
Lan geldiler.
Yakalandı.
Amına koyayım ne atıyor lan bu?
Kaçır kaçır kaçır. Camdan aşağı at, camdan aşağı.
Kaçın kaçın.
Tamam saklan.
Abi dur.
Ne yapıyorum amına koyayım? Bir çık. Ne atıyorum? İnip dövelim mi? Oğlum bak şu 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 iş.
Verin bana da.
Kordi. Bu. Bu. Aç bakayım.
Aa!
Vur vur amına koduma vur. Vur amına koduma.
Amına koydum amına kodumu.
Ön
Ya bu ne ya?
Ya.
Hiçbir şey yapamadım.
kapıdan giriyor, ön kapıdan giriyor, ön kapıdan.
Ne haber arkadaşlar?
Selamünaleyküm.
Ya bu işte abi.
Oha! Bu ne lan böyle?
Oha.
Oğlum bu adam ne yapıyor lan?
O zaman oha!
Yeah boy.
Ne yapıyor lan?
Bak şimdi bak harekete bak. Hop. Hop. Yeah boy.
O adamım var.
Sikim mi? İlerliyorum banana.
Çekilin bakayım.
Ay amına.
Ya niye elimde patladı bu?
Onlar lobiden çıkmış ha, biz de çıkacağız
Onlar
Lobiden çıkmış.
herhalde.
çıkmış. Gel
Aynen onu.
Biz mal gibi tek başımıza mı oynuyoruz?
abi gel.
Kendimizi öldürdük yine yenildik amına koyayım.
Bir fulya duruyor.
Biz elimi aldık.
He, ele aldınız onlar.
Baştan baştan.
Abi pompalı almış ayı ya. Bir oyunda sniper alıyor, bir oyunda
Al sana bombe.
bomba attı.
Bomba attı, bomba attı.
Al sana bombe.
Bomba attı.
Al sana bombe.
Bomba attı.
Bomba attı, bomba attı.
Hay.
<laughs>
Burada burada burada.
Solda bir sayı yazmıyor bende ya.
Düşürdüm.
Solda sol köşede. Varsa.
Sağdan da geldi.
Abi info vermek yasak, dur ölüyüz biz.
Pardon. Helal lan. Helal lan.
Gel gel eş zamanlı.
Sol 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 sola dikkat, sola dikkat, sola dikkat.
Temiz.
Ananı sikeyim.
Sağa bak.
Öldü.
O siktir amına koyayım ne oldu lan?
Sağa çıktı.
Temiz mi?
O neydi lan?
Öldü.
Unuttum onu ben.
O siktir amına koyayım ne oldu lan?
Sağa çıktı.
Temiz mi Kordi?
Tamam temiz temiz.
Arkada lan, arkadaymış. Nasıl temiz amına koyayım?
Kordi senin gözünü sikeyim.
Abi! Var işte. Ay, süre kısa.
Ya bu ghostluyor bu piç.
O da öldü lan.
<laughs> Sayna'ya karşı sürekli kızmam bir yani.
Sağ temiz dikkat.
Sayna'ya karşı sürekli kızmam.
Ya abi. Piç bekliyor beni amına koyayım.
Öldüm lan. Aa ölmemişim lan.
İki kişi şu an.
Bakıyorum arkadan ben.
Biri düştü.
Oyalayın.
Ulan şurada pata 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 ya.
Ananı.
Öldürdüm.
Bu arada o mermi gidip de ona HS koysa bir ölse epik an olurdu ya.
Çık çık çık. Ananı sikeyim. Bu ne amına koyayım? Neyse oynarız bunu da herhalde.
İstiyorsan vereyim. M4 vereyim mi?
Aa, biri beni vurdu.
Ya. <laughs>
Abi ben iyi değilim. Başka var mı?
Biz de iyi değiliz oğlum. İlk defa oynuyoruz la.
Oğlum biz de iyi değiliz amına koyayım.
Arkada saklandı.
Bir Ganada'yı şeyde vurdu. Banana'da vurdu biri. Biri Banana'da. Bir side içi bir.
Bu ne amına koyayım?
Tamam.
Ayağıma kramp girdi, o yüzden eğildim.
<laughs> Silah lootluyor amına koyayım.
Acaba buraya mı gelir lan?
Ne yapıyorsun amına koyayım sen ya?
Haydi bismillah.
Ya silahımı yedi orospu çocuğu. Bir de Bursa'nın meydanından hemen sonra döndüğün gibi köşede bir kebapçı varmış.
Aynen aynen söylemişlerdi bana abi, biliyor musun?
Üf, böyle çimlerin içinde yapıyormuş.
Güzelmiş ya. Elinize sağlık valla. <clears throat> Siktir git lan. Tuğkan abinin şarjör değiştirirken yaptılar ki dışarıda yapsam polis çağırırlar. Siktir git lan.
Ya.
Burada burada. Şimdi bak.
Çal keke çal.
Ey lan.
<laughs> Bu çok iyi sahne. Çok hızlı ya, ona laf ediyor ya. <laughs> Gerçekte görse bir de amına koyayım. Ne o grafitiye mi
Anladı onu.
Tuğkan abi hoş geldin.
başladın lan?
Evet. Bak abi nasıl?
Verdiğim grafitiyi çözüyor abi.
R'yi mi yaptın?
Aynen şu amına koyayımla R. R benim sign'ım.
Oo, çok o topçuklar falan efsane olmuş.
Nasıl olmuş?
Bak orada bir yansıma efektleri falan. Ha?
Bak abi ince hepsi yapıldı.
Var var.
Bak yansıma efektleri, balonların şeyleri falan. Bak şimdi uzaktan bakınca şahane, anladın mı?
Yo yakından da güzel.
Biraz şöyle yaklaş. Şöyle çok iyi bak.
Oğlum sen çok acı çekeceksin ya. Konuşmamayı denesen. Eskiden ağzının içine sokmuş muydun?
Baba. Ya abi benim.
Baba böyle olmaz ama.